Evet, yeni bir soruyla devam edelim. <clears throat> Şöyle bir soru var. Allah'ın eli onların eli üzerindedir ayeti, Allah'ın ayetindeki Allah'ın eli ifadesinin olduğu gibi anlaşılması gerektiğini, anlamının sadece Allah tarafından bilinebileceğini, mahiyeti üzerine düşünmenin doğru olmadığını savunan bir kimsenin aşağıdakilerden hangisine mensup olduğu söylenebilir? Bunu biliyorsunuz, çok gündeme gelen bir konu bu. İkinci sorunun cevabı elbette Ashabul Hadis'tir. Selefiye veya Ashabul Hadis veya değişik isimlerde Ehli Hadis şeklinde anılan bu mezhep, Allah'ın bu tip sıfatlarının olduğu gibi anlaşılması gerektiği ve tekrar edilmesi gerektiği, mahiyeti üzerinde düşünmenin doğru olmadığını söyler. Malik'in, Malik bin Enes'in bu konuda sözü vardır biliyorsunuz. İstiva ile ilgili. İstivanın ne olduğu malumdur, keyfiyeti meçhuldür. Bu konuda soru sormak bid'attir der. E, Selefiliğin e, veya Selefiye denilen e, o mezhebin temel görüşünü ifade ettiği kaydedilir. İkinci sorunun cevabı B'dir. Yine bir başka soru var. Bu tarz tabi Ö S Y M net sorular sorduğu gibi daha önce de ifade ettim. Artık yavaş yavaş yorumlara da geçebiliyor. Mezhepler tarihinde tabi e, yorum az İslam tarihine nispetle Ö S Y M'nin sorularına baktığımız zaman mezhepler tarihinde daha net kavram ve isimler gözüküyor. İslam tarihinde biraz daha yorumun fazla olduğunu görüyoruz. Allah'ın bilmesi, güç yetirmesi, görmesi, işitmesi, konuşması gibi sıfatların beşeri niteliklerle ilişkilendirerek açıklaması aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilmektedir? Beşeri niteliklerle ilişkilendirip ifade edilmesi teşbih ile e, bu kavram ile ifade edilir. Teşbihe düşmüş oluyor kişi diyor Ehl-i Sünnet ve Cemaat. Tenzih, e, uzak tutmak demek biliyorsunuz. Tatil, muattıla, e, Mutezile'nin e, isimlerinden birisi muattıla, e, sıfatları atıl bırakmak anlamında. Tefviz, bir işi Allah'a havale etmek demek. Tefviz. E, tevil de e, biliyorsunuz e, Ehl-i Sünnet'in özellikle Maturidilerin sıfatlar konusunda yaptığı tavra, gösterdiği tavra, işte elden maksat kudrettir dediğimizde bir tevil yapmış oluyoruz. Peki. Evet. Şimdi şöyle devam edelim.
Aşağıdakilerden hangisi Eş'ari mezhebinin görüşlerinden değildir? Olmayanı bize soruyor. Nübüvvet için erkek olmak şart değildir. Kadınlardan da Eş'arilere göre peygamber gelebiliyor. Bunu biliyoruz. İnsandaki cüz'i irade beşeri fiillerin oluşmasında etkindir. Değildir. Eş'arilere göre. Etkin değildir. Çünkü şurada da görüyorsunuz bakın yan tarafta beşeri irade Eş'ariye göre kulun kudret ve fiilini yaratan Allah'tır. Fiilin meydana gelişinde kula verilen cüz'i iradenin hiçbir etkisi yoktur. Bu sebeple cebriye-i mutavassıt, cebri mutavassıt e, olarak ifade edilir. Bu fırkada Eş'ariler de cebriye-i mutavassıta olarak adlandırılır. Bundan dolayı. Evet. Evet şöyle yapalım. Aşağıdaki kelamcılardan hangisi Maturidiye ekolüne mensuptur? Ee, İslam düşünce tarihine baktığınız zaman çoğunluğun Eş'ari olduğunu görürsünüz. Arkadaşlar bunu unutmayın. Eş'ariler akla uzaktır, aklı şey yapmazlar falan diyorsunuz ama aslında e, akıl yer alır. Ama tavrı Eş'ari'nin tavrı gibidir. Nasıl? Akıl Allah'ı bulabilir ama bulmak zorunda değildir diyor. Değil mi? İşte Maturidiler bulmak zorundadır diyor. Yani hiç kimse ben akıldan uzağım demez. E, kimse kendi aklını e, değersizleştirmez bu anlamda. Ben akıllıyım der ve aklı önemsediğini söyler ama der sonra başka bir şey söyler. E, o yüzden Maturidiye ekolü önemlidir. Fakat kelam ister kelam İslam ister İslam düşünce tarihine bakın. E, bu çok önemli Ö S Y M'nin sorularını değerlendirmek için. E, çoğunluk düşünce metni ortaya koyan, kelam metni ortaya koyanlar Eş'arilerdir. Eş'ari alimlerdir. Ama Maturidiler de sonradan e, tabii ki e, özellikle on altıncı yüzyıldan sonra, on yedinci yüzyıldan sonra biz Maturidileri de çok etkin görüyoruz. Ebu'l Mu'in en-Nesefi hariç önceki yüzyıllarda. Evet, hangisi mensuptur? Ebu Yusr el-Pezdevi, Fahrettin er-Razi. Bakın şurada bile aslında şu e, soruda bile bunu görüyorsunuz. Fahrettin er-Razi büyük İslam düşünürü, filozof, Eş'aridir. Seyfettin el-Amidi usul kitabı vardır, fıkıh usulü ve e, bilgin, Eş'aridir. Ebu Bekr el-Bakillani büyük Eş'ari alim, kurucu sayılır. Eş'ari teorisyeni diyelim. Bakillani kulların fiilleriyle ilgili de çalışması var. Eş'aridir. İmam Gazali Eş'aridir. Seyyid Seyyid Cürcani Eş'aridir. E, Taftazani Eş'aridir. Yani Maturidi falan diyorlar da Eş'aridir yani Taftazani. Yani İslam düşünce tarihine ve kelam tarihine baktığınızda düşünce üretmiş olanların yüzde sekseni Eş'aridir. Peki Maturidilik görüyorsunuz. Şurada şuraya da bir not göz atalım. Bakın e, efendim.
Maturidi mezhebini geliştiren alimler diyor. Hakim e, Es-Semerkandi, Ebu Yusr el-Pezdevi, Ebu'l Mu'in en-Nesefi on ikinci yüzyıl, Necmettin Ömer en-Nesefi, Burhanettin en-Nesefi, Ebu'l Berekat Hafızüddin en-Nesefi, Nureddin Es-Sabuni, bunu unutmayalım. Evet, bu önemli. E, Türkçe'ye de tercüme edildi. Diyanet bastı onun itikatlı kitabını. Kemalettin İbni Humam, fıkıhçıdır aslında. E, ama şeyleri de var. E, itikat eserleri. Kadı Celaleddin Hızır Bey, bildiğimiz Hızır Bey. Hmm, Kadıköy ona şey verilmişti. İstanbul'un ilk kadısıdır Hızır Bey. O yüzden Kadıköy'ü, yani Hızır Bey'in, kadının köyü anlamındadır. Sonra Kadıköy kalmış. Beyazade Ahmet Efendi'yi zaten biliyoruz. Peki. Peki. Şimdi şurada bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi Maturidi mezhebine ait bir görüştür denilmiş. Amel imandan bir cüzdür. Amel imandan bir cüzdür. Haricilere ait bir şeydir. Yani namaz kılmadığınız zaman dinden çıkıyorsunuz. Ee, değildir haliyle. Allah'ı bilmek aklen vaciptir. Demin söylemiştik. Maturidiler bunu vacip görüyorlar. Cevap B'dir. İnsan fiillerinin yaratıcısıdır. Mutezile'nin görüşüdür. Rü'yetullah dünyada gerçekleşmiştir. Böyle bir görüşü sahip değil Maturidiler. Halifelik nasla belirlenmiştir. Yine Şi, Şia'nın, İmamiye'nin görüşü. İkinci sorunun cevabı B olarak karşımıza çıkıyor. Peki. Evet. Verilen e, bilgi demiş. Okuyalım bilgiyi. Bedeviler çöl ortamında yaşadıkları için sert mizaca sahip, katı yapıdadırlar. Hariciler genelde Bedevilerin oluşturduğu bir gruptur. Verilen bilgi mezheplerin ortaya çıkış nedenlerinden hangisinin açıklaması olabilir? Ne dedi? Sert mizaç dedi, katı yapı dedi, bedevi kültür dedi. Nasların tabiatı olmaz, insan tabiatı öyle gözüküyor. Ee, gözüküyor demeyelim, işaretleyelim. Farklı kültürlerle ilişkisinden bahsetmedi, tercüme faaliyetlerinden bahsetmedi. Tahkim olayı zaten yok. Ee, birinci sorunun cevabı B şıkkıdır arkadaşlar. Şimdi haricilik dediğimiz zaman okuyor musunuz bilmiyorum. Şuraya yazdım. Köylü zihniyettir. Bu hakaret anlamında değil. Bildiğin köylüdür, bedevidir yani. Ee, uzlaşmaya yanaşmaz genellikle. Yani mesela bir apartmana gelmiştir şehirde köylü. E, soba deliği de varsa e, soba kurmak ister. O üçüncü katın balkonuna e, olmuş hadiselerden bahsediyorum ben size. Gazetelerde okuyabilirsiniz. Balkonuna odun yığar mesela. Ben der şey miyim, aptal mıyım ben yakıt parası ödeyeyim. Ben soba odunum var, odun yakarım. Ama herkes burada kalorifer yakıyor. Alttan üstten de ısınıyor bina kaloriferle. Yok, hayır.
O yüzden kendini düşünür. Önceliği menfaatidir. Uyumlu değildir. Medeni dediğimizde bedevinin zıttı. Mesela mürciye medeni, şehirli bir şeydir. Yani herkes iyi olsun, sıkıntı yok. Efendim namaz kılmıyormuş adam. Yani tabii ki kılınması gerekir ama kılmıyorsa da ona bir şey demeyelim. O da bir Müslümandır filan, kucaklayıcı, toparlayıcıdır. Hani bu iyidir, bu kötüdür anlamında demiyorum, tespit yapıyorum. Vaka böyledir yani. Anlatabildim mi? O yüzden bunu da söylemiş olalım. Var mı başka bir şey? Yok burada. Peki. Mezhepler tarihinde tabii şimdi konu tekrar yapıyoruz. Ee, o yüzden bunları şimdi konu anlatırken söylemek daha doğru. Evet. Yukarıda verilen görüşler demiş, halife olmak için Kureyşli olmanın şart olmadığını, adalet, takva ve cesaret sahibi her Müslümanın halife olabileceği görüşünü savunmuşlardır. Enteresan. İman ve ameli birbirinden ayrılmaz bir bütün olarak kabul ettiği kişi büyük günah işleyen bir kimsenin İslam dairesinden çıktığını söyler. Demek ki e, iman ve amel, amel bir e, imandan bir cüz diyorlar. Halife olmak için de Kureyşli olmak şart değil diyorlar. Bu ikisi birleştiği zaman tek bir şık kalır bizim karşımıza çıkar: haricilik. Ee, köylü dedik haricilere, şunu da söyleyelim. Ben niye halife olamıyorum der köylü. Ben de istiyorum der. O yüzden e, köylü zihniyet, bedevi zihniyet ister. Sahip olmak ister. Dışarıda bırakılmak istemez. E, oligarşik yapıyı veya işte eğitim farkını şey yapmaz. Her neyse çok detaylı anlatmayalım. E, ben de olmak istiyorum dediği için e, şart değildir Kureyşli olmak. E, bu bir aidiyet şeyi tabii ama e, şart değildir. Amel imandan bir cüzdür meselesi de iş, ise. Yani Müslümansın madem niye namaz kılmıyorsun yani? Tek düz böyle başka bir şey yoktur onun kafasında. Peki. Aşağıdakilerden hangisi haricilerin itikadi görüşlerinden biri değildir? Olmayanı bize soruyor. Ameli imandan bir cüz olarak görmezler. Zaten sabahtan beri ondan bahsediyoruz. Ama diğerlerini okuyalım. Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'in hilafetlerini sahih ve geçerli sayarlar. Doğru. Büyük günah işleyen kişiyi kafir sayarlar hariciler. Doğru. İmanın sadece kalp ile tasdik ile ikrardan ibaret olduğunu kabul etmezler. Dini emirlerini yerine getirmek için günahtan kaçınmak da imandandır derler. Doğru. Devlet başkanının sünnete aykırı davrandığı zaman ona karşı ayaklanmayı farz olarak görürler. Tam işte bu bedevi zihniyettir. Yani e, hak görür bazı şeylere, kurallara çok fazla. E, yani mesela aykırı davrandığını nereden bileceğiz? E, şunu yapıyor der, birisine göre öyledir, birisine göre değildir ama bir şekilde ortalık karışır.
Günümüze kadar varlığını sürdürebilen tek harici fırka olarak kabul edilen ekol, şimdi günümüze kadar varlığını sürdüren tek harici fırka dediğimizde aklımıza sadece İbadiye gelsin. İbadiye bir harici fırkadır. Evet, Sufriye, Azarika, efendim diğerleri de yine e, Acaride vesaire fırkalardır. Fakat günümüze gelmiş olan İbadiye'dir arkadaşlar. Bu tarz sorular Ö S Y M'nin e, evet sorabileceği şeylerdir. Yani genel kültür e, itibariyle e, net bilinmesi gereken daha önce sorulmamış sorular, e, ilkleri sorabilirler. Bu anlamda e, bunu da hatırlatmış olalım. Şöyle mi yapalım? Peki. Aşağıdaki hangisi İbadiye mezhebinin görüşleri arasında bulunmaz? İbadiye'nin benimsemediği görüşü bize soruyor. Şefaat haktır ve gerçekleşecektir. İbadiye'nin böyle bir görüşü yoktur. Kur'an mahluktur. İbadiye ile Mutezile arasında bir benzerliğin olduğunu biz biliyoruz bu anlamda. Bu dünyada dinden çıkarak küf, dinden çıkaran küfür şirk küfrüdür. Hayır da şer de Allah'tandır. Efendim Allah'ın sıfatları zatında ayrı, zatından ayrı değildir. Bazı hususlarda Mutezile'ye benzediğini söylemiştik. Şurada o zaman İbadiye'nin görüşleri var. Onları kısaca şöyle görelim. Ee, özellikle büyük günah meselesi çok önemli. Büyük günah meselesi. İbadiye'ye göre amel imandan bir parça olmakla birlikte amelsizlik veya büyük günah Müslümanı dinden çıkarmaz, kafir yapmaz. Amelsizlik ve günahkarlık yine küfür olarak adlandırılmaktadır. Ancak bu nankörlük anlamında nimet küfrüdür. Nimet küfrü ile şirk küfrünü birbirinden ayırıyor bu anlamda İbadiye. Yine İbadiye devlet başkanı, e, imam e, belirlemek dini bir görevdir diyor. E, bazı istisnalar dışında serbest seçim yoluyla başa getirilmelidir demiş. İbadiye'nin buna benzer görüşleri de var demiş olalım. Şimdi bir başka soruya geçelim. Burada mürciyeyi görüyorsunuz bu sayfada. Ee, aşağıdakilerden hangisi ameli imanın bir parçası olarak görmemiştir? Demin ifade etmeye çalıştım. Bu mürciyedir. Yani bu şehirli bir bakış açısıdır. İnsanların ihtiyaçları farklı farklıdır. Bakışları farklıdır. Evet Müslümandır ama bazen hata edebilir. E, namazında ihmal gösterebilir. Bunları da kucaklamak gerekir e, mürciyeye göre. Bu haliyle mürciye dediğimiz gibi medeni bir e, mezheptir. Bedevi değildir. Bedevi değildir demiş oluyoruz. Mürciye şu şekilde tanımlanmıştır. E, efendim imanı tanımlamıştır. Amelleri niyet ve inançtan sonraya bırakan, bu şekilde tanımlanmış yani. Büyük günah işleyenlere ümit veren, e, imanı sırf dille ikrardan ibaret gören. Bu anlamda Kerramiye'yi de e, anmış olalım. Kerramiye bu anlamda e, önemlidir demiş olalım e, Mürciye ile birlikte. Peki, şimdi şurada yine bir başka soru var. Aşağıda verilen yargılardan hangisi Mürciye ekolü hakkında doğru değildir demiş. Doğru olmayanı bize soruyor. Bakalım hangisi? Büyük günah hakkındaki son kararın Allah'a bırakılması gerektiğini savunduklarından erteleyenler. Evet, bu doğru. İlk mürci fikirlerin oluşum dönemi Abdullah bin Ömer'in ömrünün son dönemlerine denk gelmektedir. Doğru. Harici zihniyetine bir tepki olarak doğmuştur. Doğru. Onlara göre amel imandan bir parça değildir. Doğru. İmanda artma ve eksilmenin olabileceğini kabul ederler. Yanlış, imanda artma ve eksilme olmaz mürciyeye göre, çünkü iman bir bütündür. Ya iman etmişsinizdir veya iman etmemişsinizdir. İman etmişseniz bunda herhangi bir artma veya eksilme mürciyeye göre olmaz. Dolayısıyla buna dikkat etmek gerekir. Aşağıdakilerin hangisi mürciyenin görüşlerinden biri değildir denilmiş. Hangisi değildir? Ee, bakalım, iman bilgi ve tasdikten ibarettir. Doğru. İman artmaz ve eksilmez. Doğru. İşlenen günahlar imana zarar verir. Yanlış. Zarar vermez imana. İman ayrıdır, amel ayrıdır e, mürciyeye göre. Küfür Allah'ı bilmemektir. Doğru. Büyük günah sebebiyle insan imandan çıkmaz. Doğru. Dolayısıyla mürciyeyi bu anlamda kucaklayıcı biraz daha ve efendim daha önce söylediğim gibi medeni bir e, bedevinin zıttı anlamında medeni bir tavır olarak görmek mümkün. Şia'yı diğer İslam fırkalarına ayıran en önemli inanç esası nedir diye sorduğumuzda karşımıza tek bir şey çıkar. Bu da imamet meselesidir. Özellikle nas ile tayin meselesidir. Bu arada Ali taraftarlığı teşeyyü kavramıyla ifade edilir. Bunu unutmayalım. Teşeyyü kavramıyla ifade edilir. Yine e, Hazreti Peygamber'in vefatından sonra onun imametini destekleyen Hazreti Ali'nin başta Selman-ı Farisi, Ebu Zer Gıfari, Miktat bin Esved, Ammar bin Yasir gibi sahabilerin de o zaman Ali Şiası, Şiatu Ali diye anıldıkları kaynaklarda belirtilir. Teşeyyü kavramı önemli. Teşeyyü kavramı. Peki. Şimdi şurada bir sorumuz var.
Peki. İlk üç halifenin hilafetini kabul etmektedirler. Bakın, kabul ediyorlar. İmamet teorisinin temel taşını efdal mefdul anlayışı oluşturuyor. Efdal mefdul dediğimizde aklımıza tek bir fırka gelsin arkadaşlar. E, bu da Zeydiler. Zeydiler aynı zamanda ilk üç halifeyi kabul etmesinin sebebi efdal varken, yani Hazreti Ali varken meftulün, yani e, efendim ilk üç halifenin hali, halife olması caizdir demişti. Bu ikisi aynı şey aslında. Bu söylenen iki şey. Bu anlamda Zeydiye ehli sünnete yakın, en yakın mezheplerden birisidir. Peki. Aşağıdakilerden hangisi İsmailiye mezhebi mensupları tarafından kurulmuş bir devlettir? İsmailiye tarafından kurulmuş olacak. Şii İsmaililer yani. Bakalım, Eyyubiler Sünni zaten biliyor. Suudiler eskiden yok, Vahabi yani bunlar modern dönemde. Gazneliler Türk devleti. İdrisiler zaten belli. Fatımiler. Özellikle Fatımiler de İsmailidir Fatımiler. Hakim bir emrillah devrinde Dürziye'nin çıktığını biliyoruz. Vezir Hamza bin Ali yüzünden. Dolayısıyla Dürziye ile İsmailiye'nin de bu anlamda bir ilişkisinin olduğunu unutmayalım. Fatımiler bu anlamda gerçekten e, enteresan bir e, şeye sahip. Bu arada İsmailiye e, dediğimiz zaman şöyle yapalım. İsmailiye Şiası için kullanılan isimler Talimiye, Batıniye, Melahide, Seb'iye. Peki. Şimdi şöyle yapalım. Ömer öğretmen İslam mezhepleri ve akımları dersinde öğrencilere şu bilgileri aktarmış. Bu kişi önceleri bir İmamiye Şiisi iken Irak'ta dailerin gayretiyle İsmailiye mezhebine geçmiş. Nizar'ın imameti lehinde çalışmış. İhtilalci fikirleri ve İran Alamut merkezli teşkilat filan dediği zaman karşımıza elbette Hasan Sabbah çıkar. Hasan Sabbah, Alamut, Nizari İsmailileri biliyorsunuz. İsmailiye şurada gö- görüyorsunuz. Şöyle yapayım mı? Ee, İsmailiye, Nizariler ve Müstaliler diye ikiye ayrılıyor. İsmailiye mezhebinin en önemli koludur Nizariler. Müstaliler biraz daha mutedildir. Mutedil. Nizariler tamamen batınidir, haşhaşidir yani. Bu anlamda e, dolayısıyla zahir batın ayrımını çok net e, Nizarilerde görürsünüz. Batın anlayışı üzerine mezhep inşa edilmiştir. Peki, nasıl yapalım? Şöyle yapalım.
Yukarıda özellikleri, özelliklerinden bazıları verilen İsmailiye kolunu soruyor. Batini inancı ve dailik sistemi benimsemiş olmakla birlikte daha çok mutedil kabul edilir. Demin söyledim mutedil kabul edilir diye. Allah, e, Muhammed, Kur'an ve sünnet hakkındaki görüşleri ehli sünnete yakınlık arz eder. Kimdir bunlar? Müstalilerdir. İsmaili, İsmailiye, affedersiniz. Biliyorsunuz Nizariye ve Mustaliye diye ikiye ayrılıyor idi. Peki. İmamiye fıkhı denilince akla ilk gelen İslam alimi İmamiye fıkhı dediğimizde biz aklımıza sadece Cafer-i Sadık'ı getireceğiz. İmamiye fıkhı dediğimiz zaman. Bunu unutmayalım. Ee, bu anlamda İmamiye Şiası önemli bir kavram. Peki. Aşağıda verilen hangisi Şia'nın görüşünü yansıtmaz? Şia'nın görüşünü yansıtmayan e, efendim e, şıkkı bize soruyor. Bakalım hangisi? İmam Nebi'den gelen bir nasla tayin edilmiştir. Doğru bu. Nasla tayin e, Şia'da önemlidir. Hazreti Peygamber ashabın tepkisinden çekindiği için Ali'nin imametini açıkça ilan etmemiştir. Yanlış. Açıkça ilan etmiştir. Gadir-i Hum olayı vardır. Gadir-i Hum da e, ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlasıdır buyurmuş Hazreti Peygamber e, onun anlayışına göre açıkça bunu söylemiştir. Çekinmemiştir. Dolayısıyla yansıtmaz. Nebi'nin e, imamın tayini unutması caiz değildir. Doğru, caiz değildir derler. İmam büyük ve küçük bütün günahlardan korunmuştur. İmamın ismet sıfatı var onlara göre. Hazreti Ali ashabın en üstünüdür. Bu da yine onların bir görüşüdür. Burada on iki imamı görüyorsunuz. Bakın. Şöyle yapalım mı? on iki imam Ali bin Ebi Talip, Hasan bin Ali, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Ali bin Hüseyin Zeynel Abidin, yani lakabı Zeynel Abidin, Muhammed lakabı El-Bakır, Cafer lakabı Es-Sadık, Musa lakabı El-Kazım, Ali Er-Rıza, Muhammed Cevad, Cömert, Ettaki, müttaki demek yani. Ali El-Hadi veya En-Naki, temiz, hadi hidayete erdiren. Şunlar lakaplardır. Hasan El-Askeri, Muhammed El-Mehdi. on iki imam bunlardır arkadaşlar. Peki, şimdi bir açıklama var. Şia mezheplerinden İmamiye mezhebine göre din ve dünya işlerini düzenleyen ve dini önder olarak kabul edilen on iki imam bulunmaktadır. Bu imamlardan ilki Hazreti Ali, sonuncusu Mehdi'dir. on iki imamdan biri değildir diye soruyor. Hangisi değildir? Muhammed bin Hanefiye değildir. Muhammed bin Hanefiye anıldığı zaman şeyi unutmayın arkadaşlar. Keysaniye. Keysaniye.
Bu çok önemli. Keysaniye ile birlikte anılır. Çünkü onun Mehdiliğini ve Mesihliğini kabul etmiştir Keysaniler. Peki şimdilik bir ara verelim. Sonraki videolarda devam edelim.